Yemeği paylaştırmak adına diyorum. Yani bugün bir parça yiyelim, yarın da bir parça yiyelim. Ertesi gün yemeyelim. Sonraki gün bir daha yiyelim, bir daha sabah yiyelim. Yani ufak ufak artık bir kapakta yarım kapak çıkacaksa yarım kapak yiyelim. Ertesi gün bir yarım kapak daha yiyelim.
Hiç yemem daha iyi ya.
Yani oyun günleri bence kesin yememiz gerekiyor.
Tabii tabii, yani oyun günlerinden bahsediyorum. Oyun günü ve oyun öncesi.
Yarın sabah kesin yiyelim yani.
Yani benim vücuduma yarın sabah şu kadarcık bir pirinç bile girse ben onun bana hiçbir bir şey ifade edeceğini zannetmiyorum. Güç olarak, performans olarak.
İşte bu mental bir şey bize abi bir nevi.
Çünkü ben de bu
Ne mental ya? O pirinç senin vücuduna girse ne olur, girmese ne olur.
girmese ne olur? Yani ben de onu diyorum. Yani
Neyse ya, ben sinirleniyorum ya. Yiyin, akşam da yiyin, sabah da yiyin ya.
yiyin zaten.
Yersek yerim, yemezsek yemeyelim. Yani çok faydası olmayacakmış. Öyle dedi doktorlar. Yapacak bir şey yok.
Hayırdır, doktor kim ya?
Ah.
Bana mı doktor diyorsun bro?
Efendim?
Bana mı doktor diyorsun?
Yo.
Ne?
Öyle imalı konuşma bana ha.
Ben Ertuğrul abiyle konuşuyorum. Sana bir şey söylemedim.
Ben söyledim o lafı. Burada doktor mu var?
Önce Ertuğrul abi söyledi seninle.
Ben söyledim birader, bak ben sana söyleyeyim, böyle gevşek gevşek konuşma ha.
Önce Ertuğrul abi konuştu birader. Gevşek
Ne oldu ya?
Ben sana söylüyorum bak, gevşek gevşek konuşma.
konuşan sensin.
Benim
Bak gevşek konuşan
Turabi Yiğit.
şartelleri zaten atmış.
sensin. Düzgün konuş benimle.
Sen düzgün konuş.
Benimle
Turabi Yiğit.
Düzgün konuş benimle.
düzgün konuş.
Turabi yap.
Öyle arkamdan yok doktor böyle demiş diye konuşamazsın oğlum.
Bak
Turabiciğim.
Turabi böyle söyledi de.
bak.
Turabi Yiğit.
Turabi yapma.
Turabi Yiğit.
Sinirlisin de lütfen.
Böyle olmuyor ya.
Bu böyle olmuyor. Açlıktan şey kafa
Aynı
Bu nedir abi?
dönüyor.
ekipteyiz, tartışıyoruz hala devamı yani.
Bu nedir ya?
Ya bu neydi değil mi Mert?
Mert, kaldırsana bunu yukarıya
Açlıktan böyle.
Güzelim benim.
koyalım da insanlar
Ben senin...
Bana açıklama yapma.
gözünü alınca daha çok aç kalıyoruz zaten.
Şu an hepimiz gerildik ya.
Bu yok mu şimdi de bana
Geril, geril.
Kimse gergin değil ki, ne kadar güzel konuşuyoruz.
Baba sen ateş yaparsın da.
Neresi güzel?
Ya sen gergin misin?
Evet.
Tabii ki de gerginim.
Ben
Açım
Tamam ben yemek
hiç gergin. Sen gergin
yani.
pişiririm akşama doğru.
misin Başak?
Tamam.
Yani şu an değilim ama
Ateşi ben yapıyorum.
Şu an gerildim ben.
yani işte tamam.
Bu nedir ya? Aa.